Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepine hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden e, deneme çözümlerimize geçelim. Deneme sınavımızı almak isteyen e, arkadaşlarımız için de açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Hemen ne yapalım? İlk sorumuzla başlayalım deneme sınavımıza. Bakalım neyi sormuşuz? Yukarıda verilenlerden hangileri tarih öncesi dönemlerin araştırılmasında tarihe yardımcı olan bilim dalları arasında gösterilemez? Arkadaşlar tarihi devirler neyle başlıyordu? Şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Milattan önce üç bin iki yüz yılında bulunan yazıyla, Sümerlerin bulduğu yazıyla tarihi devirler başlıyordu. Ee, yazıdan sonraki döneme tarih sonrası dönem, yazıdan önceki döneme tarih öncesi dönem diyorduk. Bunu unutmayın asla, böyle bir soru gelebilir. Önemli bir soru tarzıdır. Hemen aklınıza yazı gelecek arkadaşlar. Yazıdan sonraki döneme tarih sonrası, yazıdan önceki döneme de tarih öncesi diyeceksiniz. Burada tarih öncesi dönemlerin araştırılmasında hangisinden yararlanılamaz diye sormuşuz. E, bakıldığı zaman paleografya yararlanabilir miyiz? Yararlanamayız. Niye? Çünkü paleografya yazı bilimiydi zaten. Yazı vardı. Bu tarih sonrası dönemdir. Bu gitti. Diplomatika arkadaşlar belge bilimidir. Yazı var mı? Var. O yüzden e, tarih öncesi dönemlerin araş-, araştırılmasında bu ikisinden yararlanamayız. O yüzden cevabımız bir iki oldu. Arkeoloji kazı bilimidir. Tarih öncesinde yararlanabiliriz. E, bunu kabul edeceğiz. Cevabımız bir iki oldu. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki kavramlardan hangisi ilk çağda Lidya, Hitit veya Frig medeniyetlerinden birine ait değildir diye sormuşuz. E, Fable hikayeleri kime aitti? Friglere ait. Tavananna kime aitti? Hititlere aittir Tavananna. Para kime aitti? Lidyalılara ait. Para. E, Pankuş e, meclisti. Hititlere ait bir meclistir. Satraplık ise Perslere ait bir kavramdı. Eyalet demekti arkadaşlar satraplık. Geldik üçe. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa'da kurulan Türk devletlerinden biri değildir diye sormuşuz. E, Macarlar, Kumanlar, Bulgarlar, Avarlar bu dördü Avrupa'da kurulan Türk devletleridir ama Türk işler Avrupa'da değil Orta Asya'da kurulmuş bir Türk devletidir. O yüzden cevabımız A şıkkı olmuş oldu sevgili gençler. Geldik dördüncü sorumuza. Tarık bin Ziyad komutasındaki ordunun, ordunun Vizigotlarla yaptığı mücadelelerden sonra kurulan İslam devleti aşağıdakilerden hangisidir? Hangi devlet İspanya'yı fethetmişti? Arkadaşlar yani hangi devletin e, hangi savaştan sonra öyle söyleyelim, cümlemizi şöyle düzeltelim. E, Kadik Savaşı'ydı biliyorsunuz ki. E, Kadik Savaşı'ndan sonra Tarık bin Ziyad komutasındaki ordu Vizigotları yani Gotları yenmiş ve İspanya'yı fethetmişti. Ve İspanya'da kurulan devlet de Endülüs Emevi Devleti olmuştu sevgili gençler.
Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Ee, normalde biliyorsunuz ki Emeviler döneminde, birinci Velid döneminde Tarık bin Ziyad komutasına gönderilmişti ve bu savaştan sonra da İspanya'da Endülüs Emevi Devleti kurulmuş oldu. Geldik beşinci soruya. Yavuz Sultan Selim Çaldıran Zaferi'ni aşağıdaki hükümdarlardan hangisine karşı gerçekleştirmiştir? Arkadaşlar Çaldıran e, Zaferi biliyorsunuz ki Safevilerle yapılmıştı. Safevi Devleti ile yapılmıştı. Ve bu savaşı biz kimle yaptık? Ee, Şah İsmail ile yapmıştık bu savaşı. Cevabımız C şıkkı Şah İsmail olmuş olacak. Geldik altıncı soruya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı ordusunda Kapıkulu ocakları arasında yer almaz? E, Kapıkulu ocağı içerisinde biliyorsunuz ki ikiye ayrılıyor. Bir piyade, iki süvari ya da arkadaşlar diğer adıyla atlı ya da diğer adıyla altı, şöyle yazalım, altı bölük halkı olarak biliniyordu süvari kısmı. Şimdi e, bunların içerisinde Yeniçeriler piyade sınıfında, cebeciler piyade sınıfında, lağımcılar piyade sınıfında, humbaracılar piyade sınıfındaydı. Ama voynuklar eyalet e, ordusu içerisinde e, yer alıyordu. Kapıkulu ocaklar arasında yer almaz. Peki hocam altı bölük halkında sayabilir misiniz e, diye sorarsanız e, arkadaşlar bir e, silah, silahtar, sipahiler, sipahiler, sağ sol ulufeciler, ulufeciler ve sağ sol garipler olmak üzere toplamda altı gruptu. altı bölük halkı diyorduk bunlara. Önemli bir soru tarzıdır. Lütfen bunlara dikkat ediniz. Hangisi hangisi hangi grup içerisinde yer alıyor? Bunlara dikkat etmemiz lazım sevgili gençler. Geldik yedinci soruya. Türkçülüğün temel fikri Türk dünyasını bir bayrak altına toplamaktır. Aşağıdakilerden hangisi Türkçülük fikrinin, fikrinin önemli isimleri arasında yer almaz diye sorduk. Ömer Seyfettin Türkçüdür, Mehmet Emin Yurdakul Türkçüdür, Yusuf Akçura Türkçüdür, Ziya Gökalp Türkçüdür, Tevfik Fikret Türkçü değil. Hangi fikir akımının temsilcisiydi? Batıcılık fikir akımının temsilcisi arasında yer alıyordu. E, Mustafa Kemal'in de ben inkılap ruhunu ondan öğrendim diyordu. Ruhunu onda buldum diyordu Mustafa Kemal de ayrıca. E, önemli bir isimdir Tevfik Fikret de. E, Türkçülük fikir akımının temsilcileri bunlardır. Hocam Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa Türkçü değil mi? Arkadaşlar onları biz Turancı olarak kabul ediyoruz. Turancılık fikir akımının içerisindedir. Enver, e, Talat ve Cemal Paşalar. Geldik sekize.
Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti aşağıdaki savaşların hangisi sırasında Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe isyanları ile uğraşmıştır? E, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti sevgili gençler, unutmayınız, birinci İnönü Savaşı sırasında Çerkez Ethem, Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe isyanları ile uğraşmıştır. Hocam peki bir de Koçgiri isyanı vardı. E, bu hangi savaştı diye sorarsanız sevgili gençler, Koçgiri isyanı ise ikinci İnönü e, Savaşı sırasında e, Koçgiri isyanı sevgili gençler e, ikinci İnönü Savaşı esnasında çıkmıştır. E, ÖSYM bunları yoklayabilir. Dikkatli olmamız lazım. Önemli bir soru, soru kalıbıdır bu. Geldik dokuzuncu soruya. Lozan Antlaşması'na sadece Boğazlar ile ilgili görüşmelere katılan devletler arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır diye sorduk. E, Boğazlara arkadaşlar Sovyet Rusya hepiniz biliyorsunuz ama ekstra olarak Bulgaristan da katılmıştır. Bunu unutmuyorsunuz. Sadece ikisi Boğazlarla ilgili görüşmelere katılmıştır. Bunu asla unutmayın. Yunanistan arkadaşlar Boğazlarla ilgili görüşmelere katılmamıştır. Cevap bir iki olmuş oldu. Geldik denememizin son sorusuna. Bakalım sorumuz neymiş? Sorumuz şu. Aşağıdakilerden hangisi Divanı Harp Mahkemesi'nde görülen davalar arasında yer almaktadır? Şimdi senin bilmen gereken durum şu. Ee, sen Divanı Harp Mahkemesi'nde büyük olasılık e, hocalarınız belki bahsetmiştir ama birçoğumuz Divanı Harp Mahkemesi nedir bilmiyoruz. Şimdi sevgili gençler, normalde bin dokuz yüz yirmi senesinde kurulan bir mahkememiz, mahkememiz var. Mahkemenin adı İstiklal Mahkemesi'dir. İstiklal Mahkemesi. Hocam İstiklal Mahkemesi bin dokuz yüz yirmide görevine başladı. Peki ne zaman sona erdi? Görevi bin dokuz yüz yirmi yedi yılında görevi sona erdi. Bakın gençler, önemli bir soru kalıbıdır. Lütfen şu tarih aralığını biliniz. İstiklal Mahkemesi'nin görev aralığını bin dokuz yüz yirmi yirmi yedi. Bunu unutmayın. Hatta not alın şimdi. Defterinize, kitabınıza. yirmi yirmi yedi arasıdır. Hocam peki İstiklal Mahkemelerinin ilk e, görevi neydi? Yani ilk yargılama e, görevi neydi diye sorarsanız birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlarla başladı görevi. Hocam peki İstiklal Mahkemesi'nin son davası neydi? Son görevi neydi diye sorarsanız da son görevi ise bin dokuz yüz yirmi altı yılında Atatürk'e suikast girişimi, İzmir suikast girişimidir yani. İzmir suikast girişimi sevgili gençler son davasıdır İstiklal Mahkemelerinin ve bu davadan sonra da görevi bitmiştir. Şimdi burada ÖSYM böyle bir soru sorduğunda bir kronoloji bilmeniz lazım.
Kronoloji bilmezseniz bu soruyu yapamazsınız. O yüzden şu yazdığım e, kesmi lütfen not alınız. Şimdi Şeyh Said İsyanı. Hocam ne zaman olmuştu? bin dokuz yüz yirmi beş. yirmi yirmi yedi arasında mı? Evet. Menemen olayı. Hocam Menemen olayı bin dokuz yüz otuzda olmuştu. Alacağız mı? Almayacağız. O yüzden e, Menemen olayını, e, bu davayı, Menemen olayı konusundaki davaya bakan isim, mahkemenin ismi ise Divanı Harp Mahkemesi'dir. Bunu lütfen unutmuyoruz sevgili gençler. Önemlidir. E, dikkatli olmamız lazım. İzmir suikast girişimi bin dokuz yüz yirmi altı demiştik. Yine yirmi, yirmi yedi yıl arasıdır. Çerkez Ethem ve Yeşil Ordu davası da arkadaşlar bunlar e, Kurtuluş Savaşı muharebesindedir. yirmi birde olacaktır. Burada cevabımız B şıkkı Menemen olayı oldu. Önemli bir soru kalıbı. Sınava girdiğinizde dediğimi aynen uygulayın. Soruyu şipşak yapacaksınız Allah'ın izniyle. Evet sevgili gençler, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber e, yine toplamda on soruyu çözdük. E, denememize artık yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz. yirminci denemeyi bitirdik. E, dediğim gibi sınavdan önce mutlaka alıp çözün tekrardan. Emin olun ki e, sevgili gençler size çok katkı sağlayacaktır. Bu arada e, denememizde e, bazı e, noktalarda arkadaşlar e, özellikle alanlar için söyleyelim. E, altıncı denemenin altıncı e, sorusunun cevap anahtarı yanlış. Cevabı E şıkkı olacaktı. Bir de on dokuzuncu denemenin, denemenin altıncı sorusu. Yine E yazılmış arkadaşlar. A şıkkı olacak. Bunlar da alan arkadaşlara söylemiş olalım. Ufak bir hata olmuş orada. E, denememizi burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.